Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir test turuna çıkacağız bu hafta. Daha sonraki hafta ise normal konulara devam edeceğiz ama öncelikle bu testten alacağınız cevaplar size hem manifestlerinizi hızlandırmakta hem de bilinçaltınızın nerelerde gezdiğini anlamanızda daha yardımcı olacak. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz ve bol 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 like atıyoruz ki diğer insanlar da bunlardan yararlansın. Şimdi bugünün ilk testimiz bakış açınız ne? Yani genel olarak dünyaya ya da istediğiniz şeylere ya da insanlara bakış açınız ne? Bunu anlayacağız. Bu klasik bir psikoloji testi değil bu arada arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Yani işte şu şuna tekabül ediyor, bu buna tekabül ediyor, işte o bilmem ne <laughs> oluyor gibi bir kokoroloji miydi adı? Kikoroloji miydi? Öyle bir şey vardı. Onun gibi bir test değil bu. Daha çok gerçekten bakış açınızı anlamanıza yardım edecek vesaire falan bir test. Şimdi ilk soruyla hemen başlıyorum. Aklınıza gelen ilk cevabı yazın arkadaşlar. Lütfen kendinize karşı dürüst olun. Eğer cevaplarınızı açıklamamı istiyorsanız lütfen yorumlara cevaplarınızı olduğu gibi yazın ki ben de uygun bir yorum yapabileyim sizin için. Şimdi hemen birinci soruyla başlıyorum. Sokakta iki kişiyi size bakıp gülüp sonra da konuştuğunu gördünüz. Sizce ne konuşuyorlar? Hemen bunu ilk aklınıza gelen şeyi yazın. Bir daha söylüyorum. Sokakta iki kişinin size bakıp gülüp sonra da konuştuğunu gördünüz. Sizce ne konuşuyorlar? Hemen bunu yazıyorsunuz cevap olarak. Şimdi ikinci soruya geçiyorum hemen cevaplarınızı yazdıysanız. Yakın arkadaşınızın sevgilisiyle ilgili bir takım sorunları var ve size bu sorunları anlatıyor. Ona nasıl bir cevap veriyorsunuz ya da nasıl bir teselli veriyorsunuz ya da ne diyorsunuz ona bu sorunlarla ilgili? Hemen ilk aklınıza gelen şeyi yazıyorsunuz bu konuyla da ilgili. Şimdi üçüncü soruya geçebilirim. Diğer insanların sizin istediğiniz şeyleri kolayca elde ettiğini görüyorsunuz ve kendinizle ilgili bu konuda ne düşünürsünüz? Hemen bunu da bir cevap halinde yazıyorsunuz. İlk aklınıza gelen cevapları yazıyoruz arkadaşlar. Videoyu bu arada farklı noktalarda durdurabilirsiniz. Ben video süresi çok uzun olmasın diye belli yerlerde hızlı geçiyorum. Daha sonra bu cevapların ne demek olduğunu size kısaca açıklayacağım. Ama gene de ben cevaplarımdan istediğim sonucu, istediğim açıklamayı alamadım, bir de sen bakar mısınız derseniz cevaplarınızı aynen yorumlara yazabilirsiniz ki orada da biliyorsunuz ben yorumların tamamına neredeyse cevap veriyorum. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Sevdiğiniz kişi size hoşlanmadığınız tarzda şeyler söyledi. Tepkiniz ne olur? Hemen ilk aklınıza gelen şeyi yazıyorsunuz.
Ve son soruya geçiyorum. Yakın arkadaşlarınız aralarında bir şey konuşuyordu ve siz gelince sustular. Sizce kimin hakkında konuşuyorlardı ve ne diyorlardı? Hemen bunu da ilk aklınıza gelen şekilde yazıyorsunuz. Şimdi soruların cevaplarını verdiğimize göre artık açıklamaya geçebiliriz. Sokakta iki kişinin bakışıp gülüşüp sonra konuştuğunu gördüyseniz, eğer sizin hakkınızda konuştuklarını ve kötü şeyler söylediklerini düşünüyorsanız maalesef bakış açınız kötü yönde, olayları kötü olarak değerlendiriyorsunuz demektir. Ama sizin hakkınızda konuştuklarını ama beğendiklerini ya da güzel bir şey söylediklerini düşünüyorsanız, bununla ilgili bir şey yazdıysanız o zaman bakış açılarınız iyi durumda demektir. Yani insanları nasıl görüyorsanız onlar da sizi gördükleri için doğal olarak bakış açınız iyi demektir. Ya da başkası, yani size bakıp güldüler, yani konu sizinle ilgili değildi bence. Sadece gülüşü size denk geldi o an şeklinde bir cevap veriyorsanız ve başka şeyler hakkında konuştuğunu düşünüyorsanız bu daha da güzel bir yorum. Çünkü dış dünyadan etkilenmediğinizi ve bunu hiçbir şeyi bireysel olarak algılamadığınızı gösterir ve bu da manifestleri en hızlı olan insanların bakış açısına dayanır genellikle. Şimdi yakın arkadaşınız sevgilisiyle ilgili sorunlara verdiğiniz teselli yöntemi aslında kendinizi sevgilinizle ya da hoşlandığınız kişi ya da flört her neyse aklınıza kişi diyelim ona biz. Kendinize verdiğiniz teselliye eşdeğer. Eğer ya yapma böyle şeyler Allah'ın aşkına sen daha iyisini bulursunuz diyorsanız ego bazlı bir teselli veriyorsunuz ve egonuz sizi kontrol altına almış ve yönetmiş demektir. Ama eğer ki arkadaşınızın sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyorsanız ve bu çözümü karşı tarafı kötülemek yerine, yani onun erkek arkadaşını kötülemek yerine doğru olan şekilde ortalama bir şekilde götürmeye çalışıyorsanız işte bu da sizin aslında ego bazlı değil, inanç bazlı ya da yaratım modunda bir şeyleri çözmeye çalıştığınızın ifadesi aslında. Diğer insanların sizin istediğiniz şeyleri kolayca elde ettiğini gördüğünüzde kendinize bak işte bende şans yok, herkes elde ediyor, bir tek ben elde edemiyorum şeklinde bir cevap veriyorsanız kendinize, maalesef kendinize olan bakış açınız çok kötü ve kendinizi büyük ihtimalle başarısızlık, güzel olmamak işte gibi vesaire duygularla besliyorsunuz demektir ki bu da çok yanlış. Ama onları ya bak işte bunlar yapıyor ne güzel, demek ki bu kadar kolay bir şey, bu benim bu konuda endişelenmeme hiç gerek yok tarzında bir bakış açısıyla yapıyorsa, eğer bakış açısı geliştiriyorsanız ve buna değer bir şey söylüyorsanız işte o zaman bakış açınız tam da olması gerektiği noktada diyebilirim. Sevdiğiniz kişinin size hoşlanmadığınız şeyler söylediğindeki karşı tepkiniz eğer kavga etmek, saldırmak vesaire ya da ağzının payını vermek kafasında gidiyorsa maalesef ego bazlı yönetiyorsunuz ve bakış açınız kötü. Yani her an bunların kötüye gidebileceğinin farkındasınız demektir ve bu da işleri daha da kötüye götüren taraf oluyor.
Ama eğer ki sakin bir şeyle ben bu tip şeylerden hoşlanmıyorum, bana bunları söyleme tarzında hani kavgaya götürmeden anlayışlı bir bakış açısı yaklaşmayı tercih ediyorsanız işte o zaman bakış açınız iyidir ve bunu kişisel algılamadığınız, sadece hayatınızda bu tip şeyleri hatta daha da güzeli hayatınızda bu tip şeyleri istemediğinizi açıkça belli ettiğiniz için de bir daha bu tip davranışlarla karşılaşmayacağınızı getirir size. Yakın arkadaşlarınızın aralarında konuştukları şeyler siz gelince sustuğundaki şey sizin hakkınızda olduğunu ve kötü bir şey olduğunu ve dedikodu olduğunu düşünüyorsanız işte burada gerçekten çok negatif bir bakış açısına sahipsiniz. Ama ikinci bir bakış açısı, benim hakkımda konuşuyorlar ama benim için iyi bir şey yapıyorlar. Yani mesela benim hakkımda bir sürpriz hazırlıyorlar. O yüzden benim duymamı istemediler tarzında bir bakış açınız varsa kendinize çok iyi bir bakış açınız var. Yani olaylara ve kendinize olan bakış açınız çok olumlu demektir. Farklı bir durumda da şöyle üçüncü bir yol, bu perfect manifesterların yolu diyorum ben buna. Konunun sizinle alakası olmadığını, sadece onların kendi özelinde olduğunu ve herkesin bu konuyu duymak istemediğini düşündüğünüz için sustuklarını düşünüyorsanız ve merak etmiyorsanız konuyu, işte bu da dış dünyadan hiçbir şekilde etkilenmediğiniz, olayları kişisel algılamadığınız manasına gelir ki bu da kendi istediğiniz modu yaratabileceğinizi düşünüyoruz. Zaten genellikle bu modda olan insanlar o konuşmanın içeriğini daha sonra arkadaşlarından kendileri talep etmeden öğrenebilir. Bunu da defalarca deneyimlediğim için biliyorum. Şimdi siz de eğer ki emin değilseniz ya da bu cevaplardan herhangi birini vermediyseniz benim yorumlayabilmem için bunu yorumlara yazarsanız cevaplarınızı ben de daha rahat yorumlayabilirim. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.